Hayatınıza hız, güç ve esneklik katın. Karşınızda devrim niteliğindeki hafif çelik konteynerler. Geleneksel yapılara veda edin. Hafif çelik konteynerler, inanılmaz dayanıklılıklarına rağmen kolayca taşınabilir yapısıyla size özgürlük sunuyor. İster yeni bir iş kurun, ister yaşam alanınızı genişletin, ister geçici bir çözüme ihtiyacınız olsun. Dakikalar içinde kullanıma hazır. İnşaat karmaşasına, uzun bekleme sürelerine son. Hafif çelik konteynerler hızlı kurulumuyla zamandan ve paradan tasarruf etmenizi sağlar. Sadece pratik değil, aynı zamanda tarz sahibi. İhtiyaçlarınıza ve zevkinize özel tasarımlarla hayallerinizdeki mekanı yaratın. Ofis, ev, depo, mağaza. Sınır yok. Hava koşullarına meydan okuyan üstün dayanıklılık. Hafif çelik yapısı uzun ömürlü ve güvenilir bir çözüm sunar. Yatırımınızın karşılığını fazlasıyla alın. Akıllı seçim, ekonomik çözüm, sonsuz olasılık. Hafif çelik konteynerlerle geleceğe yatırım yapın. Daha fazla bilgi almak ve size özel çözümlerimiz için hemen bizimle iletişime geçin. SerProfil, hafif çelik yapı profili.